Parçalanmam gerekiyor olmak için bütün gerçek bir yolculuğa çıkacağım. Geriye dönüp kafamda düşünceler, kesemde biraz tütün. Daha karmaşık bir hal alacağım sorunlarımı çözüp. Görüp görebileceğin en saçma sistem, dönüp gidebileceğin tek ev beter sistemden. Gömüp düşüncelerini var olursun istersen. Ölüp dirilmek de mümkün tabi götün yerse. İstediler öldüm, istedim ve geri geldim. O yüzden önemli değil kimin ne dediği artık. Bildiğim tüm gerçekler bedenimde saklı. Gördüğüm an anladım sahteliğini, elimde değil tatlım. Yaktım attım beni söndürmek isteyen herkesi, güç yetiremediler. Doğduğumda yandı ateşim, 30. basamağındayım bu merdivenin. 30 basamak daha çıkacak güce sahibim. Sahiden de tökezleyince düşeceğim mi sandın? Bugüne kadar şahit olduğum en komik sanrı. Şüphesiz en sevdiği kuluyum Tanrı'nın. Bu yüzden gönül rahatlığıyla günaha bulandım. Dolandım durdum dolu tüm köşe bucak. Buldum dar bir sokak beni anlayacak. Derin bir nefes aldım oh ne rahat. Çok keyifliydi kaldırımda istirahat. İstirahat, istirahat, istirahat.